Evet arkadaşlar, kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. Birden 3'e kadar sayı aklınızdan geçirin. Konumuz sen en çok neyden ya da kimden nefret ediyorsun? 1, 2, 3. Dilediğiniz bir rakam aklınızdan geçiriyorsunuz. Biri seçenler, sen en çok neyden nefret ediyorsun? Sürekli gelecekle ilgili konuşan, sürekli mesela bir şeyler planlayıp olmayan bir şeyleri anlatıp anlatıp duran kişilerden ya da böyle durumlardan nefret ediyorsun. Sürekli sanki yapmadığı bir şeyi yapacakmış gibi anlatan kişiler artık dinlemek istemiyorsun. Hatta bunalıma geliyorsun. Umut verici kelimelerden nefret ediyorsun. Biri seçenler bitti. İkiyi seçenler, en çok neyden ya da kimden nefret ediyorsun dediğim zaman sanki bir aşk acısı çektiren birisi var burada. Ya da çevrende birinci derece yakınların olabilir. Ya da aşk acısı çektiren birileri var. Ondan nefret ettiğini gösteriyor. İki bitti. Bir de üçü seçenler. Arkadaşlar burada da ne bileyim size iyi konuşup yanaşmak isteyenler ya da püf püfleyip böyle sırtınızı sıvayıp kendi yararına hareket etmek isteyen kişileri hızlı çözebiliyorsunuz ve böyle kişilerden nefret ediyorsunuz. Sırtınızı sıvayan ya da bir şeylerin vadesini sözünü veren kişilerden nefret ediyorsunuz. Özellikle aşk konusunda burada da bir ihanete uğrayan sanki birisi var. Öyle de bir nefret var bu işin içinde. Evet arkadaşlar, kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. Birden 3'e kadar sayı aklınızdan geçirin. Konumuz sen en çok neyden ya da kimden nefret ediyorsun? 1, 2, 3. Dilediğiniz bir rakam aklınızdan geçiriyorsunuz. Biri seçenler, sen en çok neyden nefret ediyorsun? Sürekli gelecekle ilgili konuşan, sürekli mesela bir şeyler planlayıp olmayan bir şeyleri anlatıp anlatıp duran kişilerden ya da böyle durumlardan nefret ediyorsun. Sürekli sanki yapmadığı bir şeyi yapacakmış gibi anlatan kişiler artık dinlemek istemiyorsun. Hatta bunalıma geliyorsun. Umut verici kelimelerden nefret ediyorsun. Biri seçenler bitti. İkiyi seçenler, en çok neyden ya da kimden nefret ediyorsun dediğim zaman sanki bir aşk acısı çektiren birisi var burada. Ya da çevrende birinci derece yakınların olabilir. Ya da aşk acısı çektiren birileri var. Ondan nefret ettiğini gösteriyor. İki bitti. Bir de üçü seçenler. Arkadaşlar burada da ne bileyim size iyi konuşup yanaşmak isteyenler ya da püf püfleyip böyle sırtınızı sıvayıp kendi yararına hareket etmek isteyen kişileri hızlı çözebiliyorsunuz ve böyle kişilerden nefret ediyorsunuz. Sırtınızı sıvayan ya da bir şeylerin vadesini sözünü veren kişilerden nefret ediyorsunuz. Özellikle.